Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Strateji Belgesini yayımladı. Belge bize Trump yönetiminin aslında ideolojisinin çerçevesini çiziyor. Trump ve atadığı büyükelçiler, Rusya ile müzakereler için gönderdiği Witkoff, ideolojik devlet adamlarından daha çok fırsatçı iş adamlarına benziyorlar. Trump yönetiminin bir yüzü böyle, ekmeğinin peşinde. Ama bir diğer yüzü var ki orada topyekün bir yeni toplum, devlet ve dünya anlatısı var. Trump yönetimine izolasyonist, içe kapanmacı diyorlar ama ben bu belgede içe kapanmacılık değil, aktivizm ve ideolojik yayılmacılık görüyorum. Bir kere belgede Amerikan yönetimin dünyaya özcü baktığı görülüyor. A B D'nin de Avrupa'nın da bir özü var ve amaç bu özü geri dönmek. Belgede açıkça Avrupa'nın Avrupa gibi kalmasını istiyoruz diyor. Yani açık açık beyaz ve göçmensiz bir Avrupa ve A B D projeksiyonu var. Belgeden A B D'nin Avrupa'da iktidara gelmek için çalışan sağ partilere göz kırpacağı, bu partileri destekleyeceği, bunu da resmi bir politika olarak yapacağı anlaşılıyor. Mevcut Avrupa'nın güvenliğindense artık sorumlu olmadığını A B D bu belgede açık açık söylüyor. Bu durumda NATO'nun ne anlama gelir, önümüzdeki dönemin belli ki tartışma konusu olacak. Belge şöyle başlıyor. Bu zamana kadar elitlerimiz A B D'nin üstlenebileceği mücadeleleri yanlış hesap etti, halk bu savaşlarda milli menfaat görmüyor. Peki belgeye göre milli menfaat nerede? Bu ülkeyi, halkını, topraklarını, ekonomisini ve yaşam tarzını askeri saldırıdan ve casusluk, yırtıcı ticaret uygulamaları, uyuşturucu ve insan kaçakçılığı, yıkıcı propaganda ve etki operasyonları, kültürel aşındırma ya da ulusumuza yönelik herhangi başka bir tehdidin oluşturduğu düşmanca yabancı etkiden korumak istiyoruz. Düşmanca yabancı etkiden kasıt, sosyalizm, İslam, L G B T İ hak savunuculuğu ve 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 yönetiminin A B D'nin özü olarak görmediği her şey. Eskiden A B D'nin resmi anlatısını büyük ölçüde demokrasi ve ifade özgürlüğü oluştururdu. Bu belgede ifade özgürlüğü Avrupa'da aşırı sağ gruplara uygulanan kısıtlamalar çerçevesinde vurgulanıyor. Aslında bu bağlamda da Türkiye'de mevcut iktidarın ideolojik altyapısıyla örtüşüyor. Biz onlardan farklıyız, dolayısıyla demokrasi, haklar vesaire konularında standartlarımız farklı olmalı anlatısını artık iktidar çevrelerinden daha çok ve daha rahat duyacağız. Demokrasi denen şey bize uygun, ait değil, bunlar Batı icadı, biz Batı değiliz denilerek muhtemelen çok daha otoriter bir sistemin temelleri Türkiye'nin yakın müttefiki Trump yönetiminin de desteğiyle atılabilecek.